Arkada bir fon müziği atalım da. İyidir. İyidir. Akar. Akar. Proverbs. Evet, özdeyişler. Bunun devamı vardı. Vaiz kitabı. Vaiz'in de Eklezya gibi bir çevirisi olması lazım. İngilizcesine bakayım. İngilizcesi. Ha. Ecclesiastes şeklinde. <coughs> Onu da atayım şuraya. The Proverbs daha şey bilinen kitaptır. O da çok atıfta bulunan bir kitaptır. Şimdi bak ben bayılıyorum bu metne girişine. Yeruşalim'de kral olan Davud'un oğlu Vaiz'in sözleri. Boşların boşu diyor Vaiz. Boşların boşu, her şey boş. Güneşin altında çektiği bütün emeğinden insanın kazancı nedir ki? Bir nesil gidiyor ve bir nesil geliyor. Fakat dünya ebediyen duruyor. Güneş doğuyor, güneş batıyor ve yerine doğduğu yere koşuyor. Aa bak, mükemmel, mükemmel ya. Devam ediyorum. Yel cenuba gidiyor ve şimale dönüyor. Döne döne gidiyor ve yel dönüşlerini tekrar ediyor. Bütün ırmaklar denizin içine akıyor. Fakat deniz dolmuyor. Irmaklar aktıkları yerde yine oraya akmaktalar. Bütün şeyler yorgunlukla dolu. İnsan onu söyleyemiyor. Göz görmekle doymuyor ve kulak işitmekle dolmuyor. Ne var idiyse olacak odur ve ne yapıldıysa yapılacak odur. Güneşin altında yeni bir şey yok. Bak bu yenidir diyeceğim bir şey var mı? Çoktan bizden evvel asırlarda olup bitmiştir. Evvelki nesiller anılmıyorlar. Gelecek olan sonrakiler de kendilerinden sonra gelecek olanlar arasında anılmayacaklar. Ben, Vaiz, Yeruşalim'de İsrail'in üzerinde kraldım ve göklerin altında yapılmakta olan her şey hakkında hikmeti araştırmaya ve soruşturmaya yüreğimi verdim. Bu kötü bir zahmettir. Allah onu Adem oğullarına onunla uğraşsınlar diye vermiştir. Güneş altında yapılan bütün işleri gördüm ve işte hepsi boş ve yeli kavramaya çalışmaktır. Eğri olan doğrultulamaz, eksik olan sayıya gelemez. Yüreğimle söyleşip şöyle dedim.
İşte benden önce Yeruşalim'de olanların hepsinden ziyade hikmetimi arttırdım. Ve yüreğim çok hikmet ve bilgi gördü. Ve hikmeti öğrenmeye ve deliliği ve akılsızlığı öğrenmeye yüreğimi verdim. Anladım ki bu da yeli kavramaya çalışmaktır. Çünkü çok hikmette çok keder var. Ve bilgisini arttıran derdini de arttırır. Yani bu çok enteresan bir metin ya. Daha da böyle gidiyor da. Mesela neyse o kadar daha da şeye gitmeyeyim. Bu çok enteresan. Yani bir dini metnin bu kadar karamsar ve yani boş, yani hepsi boş. Böyle enteresan yani bunu nasıl söylersin ya? Bak diyor ki büyük işler yaptım. Kendime evler yaptım. Kendim için bağlar diktim. Kendim için bahçeler ve korular yaptım. Ve onlarda her çeşit meyve ağaçları diktim. Ağaç yetiştirilen ormanları sulamak için kendime su havuzları yaptım. Köleler, cariyeler satın aldım. Ve evimde doğmuş kölelerim vardı. Yani ben doğduğumda da benimle birlikte köleler vardı. Hem de çok malım, sığırlarım, davarım vardı. Benden evvel Yeruşalim'de olanların hepsinden çoktu. Hem de kendim için gümüş ve altın ve kralların ve vilayetlerin hazinesini topladım. Erkek kadın hanendeler, Ademoğullarının zevk aldığı şeyler birçok kadınlar edindim. Böylece büyüdüm ve benden evvel Yeruşalim'de olanların hepsinden daha büyük oldum. Hikmetim de beni bırakmadı. Ve diyor ki en sonunda, ve istedikleri hiçbir şey gözlerimden esirgemedim, yüreğimi hiçbir sevinçten alıkoymadım. Çünkü bütün emeğimden ötürü yüreğim seviniyordu. Bütün emeğimden payım da bu sevinç oldu. Ve ellerimin yapmış olduğu bütün işlere, yapmak için çektiğim bütün emeğe dönüp baktım ve işte hepsi boş ve yeli kavramaya çalışmaktı. Ve güneş altında hiçbir kazanç yoktu. Ve hikmet ve delilik ve akılsızlık göreyim diye dönüp baktım. Çünkü kraldan sonra gelen adam ne yapabilir çoktan yapılmış olan şeyleri? Ve gördüm ki ışığın karanlığa üstünlüğü gibi hikmetin de akılsızlığa üstünlüğü var. Bak çok enteresan. Devamında diyor ki çünkü akılsız adam gibi hikmetli adam içinde ebedi yanılma yoktur. Çünkü gelecek günlerde her şey çoktan unutulmuş olacaktır. Hikmetli adam da nasılsa akılsız gibi ölüyor. Ve hayattan nefret ettim. Çünkü güneş altında yapılan iş bana kötü göründü. Çünkü hepsi boş ve yeli kavramaya çalışmaktır. Ve güneş altında çektiğim bütün emeklerden nefret ettim. Çünkü onu benden sonra gelecek olan adama bırakacağım. Ve kim bilir o hikmetli mi olacak, akılsız mı? Ve güneş altında kendimi hikmetli gösterip çektiğim bütün emeğim üzerinde o saltanat sürecek. Bu da boş.
Ve güneş altında çekmiş olduğum bütün emekten ötürü yüreğim hiçbir şey ummasın diye yüz çevirdim. Çünkü adam var ki emeği hikmetle, bilgi ve muvaffakiyetle olur. Fakat onda emek çekmemiş olan bir adama onu pay olarak bırakır. Bu da boş ve büyük bir kötülüktür. En sonunda diyor ki adam için yemekten ve içmekten ve emeğiyle canını sevindirmekten başka ve daha iyi bir şey yoktur. Gördüm ki bu da Allah tarafındandır. Çünkü onsuz kim yiyebilir ve zevk bulabilir? Çünkü Allah hikmeti, bilgiyi ve sevinci kendi önünde iyi olan insanlara verir. Fakat Allah'ın önünde iyi olana versin diye toplamak ve yığmak zahmetini suç işleyenlere verir. Bu da boştur ve yeli kavramaya çalışmaktır. Abi çok enteresan bir metin değil mi ya? Yani ben bunu arada dönüp dönüp okurum yani. Bu çok enteresan bir metin bence. Yani hepsi boş ve yeli kavramaya çalışmaktır diye bağlıyor iş. İşte şu. Bunda Kitab-ı Mukaddes çevirisi. Vaiz kitabı hakikaten Yeruşalim'de hakim olan Davudoğlu Vaiz. Yani Hazreti Süleyman. Hazreti Süleyman'ın vaazı. Bir tane daha bir şey vardı bunun. Neyse, çok uzun metin de. Ya bu metin işte bu şeyi yani. Dünyanın faniliği, her şeyin geçiciliği. Aslında böyle bir geçici dünyada bir şeyleri biriktirmenin, tutmanın, geleceğe bırakmaya gayret etmenin aslında ne kadar yeli kavramaya çalışmak olduğu, ne kadar boş olduğu. Yani ama öyle bir anlatıyor ki bunun neredeyse şey gibi yani, bir nihilist gibi bir şeyle yani. Evet evet, Hazreti Süleyman bağlamında evet. İşte aslında burada da onu söylüyor ya, kazancınızdan başka bir şey yok, gayretten başka bir şey yok elinizde diyor. İşte bak mesela şurada şey çok güzel. Diyor ki anasının rahminden nasıl çıktıysa geldiği gibi yine çıplak gidecek ve elinde götürsün diye emeği için bir şey almayacak. Herhalde nasıl geldiyse öyle gidecek. Bu da kötü bir beladır. Ve yel için emek çekmesinden ne kazancı oldu? Hem de bütün günlerinde karanlıkta yiyor, çok sıkılıyor, hastalığı ve öfkesi var. Çok bayağı uzunca bir metindir yani.
Evet ama bak Kur'an'da da benzer şeyler, bazı atıflar var. Mesela şey diyor ya, dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Gelip geçecek işte yani. Metin çok etkileyici bir metin arkadaşlar. Yani insanın trajedisine dair çok açık bir şey bu. Yani çok açık bir betimleme var yani Vaiz kitabında. Baksana yani. Bak nereye getiriyor işi, bir saniye. Bir tane daha bir şey açayım. Şunu açayım bari, arkada çalsın. İyi ad hoş kokulu yağdan, iyi bir ad hoş kokulu bir yağdan ve ölüm günü bir adamın doğduğu günden iyidir. Yas evine gitmek, ziyafet evine gitmekten iyidir. Çünkü her adamın sonu odur ve yaşayan onu yüreğine koyar. Keder gülmekten iyidir. Çünkü yüzün mahzun olmasıyla yürek daha iyi olur. Hikmetli bir adamın yüreği yas evindedir. Fakat akılsızların yüreği sevinç evinde. Bir adam için akılsızların türküsünü işitmektense hikmetli bir insanın azarlamasını işitmek iyidir. Çünkü kazan altında çalıların çatırtısı nasılsa akılsızların gülmesi de öyledir. Bu da boştur. Gerçek gasıplık hikmetli adamı delirtir ve rüşvet anlayışı yok eder. Bir şeyin sonu başlangıcından iyidir ve ruhta sabırlı olan ruhta kibirli olandan iyidir. Darılmakta ruhun tez olmasın çünkü dargınlık akılsızların bağrında barınır. Niçin evvelki günler bundan daha iyiydiler deme. Çünkü bunun hakkında sorgun hikmet değildir. Hikmet miras kadar iyidir ve güneş görenler için daha iyidir. Çünkü hikmet siperdir, gümüş de siperdir. Fakat bilginin üstünlüğü şudur ki hikmet kendi sahibini yaşatır. Allah'ın işine bak çünkü onun eğrilttiğini kim doğrultabilir? Evet. Bak şu kısım çok güzel. İşte vaiz diyor. İşte vaiz diyor. Birer birer hesabı çıkarmak için bunu buldum. Canım hala onu arıyor fakat bulmadım. Binde bir erkek buldum fakat onların hepsinde bir kadın bulmadım. İşte ancak şunu buldum ki Allah insanı doğru yarattı. Fakat onlar çok düzenler aradılar. Çok, çok ilginç bir metin ya. Yani her okuduğumda farklı bir şey fark ediyorum bu metinde yani. <laughs> İlk kez bir anda içiniz daraldı değil mi?
Ya şeyin dramı da bu ya işte, Gılgamış'ın da yani. Enkidu'yu görünce ölüyor yani en sevdiği arkadaşı. Bu defa ne yapayım ne edeyim, ölümsüzlüğü bulmam lazım diyor. Ve ölümsüzlüğü aramaya başlıyor. O yolda işte o nehri geçiyor, Utnapiştim'le karşılaşıyor vesaire. Yani insanın büyük trajedisi bu. Bunu aşmak için insan aslında pek çok şey yapıyor. Fakat yani bu da o kadar korkulacak bir şey değil aslında yani. Bunun sonlu olması bir şekilde çok da fena değil yani. Tabii bu şey Camus Bey'e katılıyorum yani, evet Kur'an'ın anlatısı o kadar şey değil yani, buradaki metin kadar neredeyse bir bunalım şey değil. Ama tabii bununla şey yapmak lazım. Bu metin de bir bütünlük içerisinde okunması gereken bir metin yani. Yani aslında burada şey var yani, temel söylem şu. Yani boş bu alem. Bunu bu kadar sarılmayın, bu kadar hani kafayı buna takmayın diyor yani. Ve o şey çok slogan olmuştur yani. Nistidir tahtı şemste bediya. Güneşin altında yeni bir şey yok. Altında yeni bir şey yok. Onun bir de Latincesi vardı. Latina Vulgata'da çevirisinden alınma bir şey. Ha, nihil novis sub sole. Güneşin altında yeni bir şey yok. Biz de onu şey çevirmişiz. Nistidir tahtı şemste bediya. Öyle çevirmişiz onu biz de. Enteresan işler. Bu dünya yalandır, bunda kalınmaz. Yürü dünya yürü, sonun bir andır. Bir de şey, olacak olan olmuştur, olmuş olan da olmuştur. O da şey yani. Tolstoy'un Pahom hikayesindeki, ya Tolstoy zaten başlı başına Kitab-ı Mukaddes'ten ilham alan bir yazar. Ya onun kitaplarında şey gibi böyle yani neredeyse kendi başka bir teolojik açılımı var yani. Ve zaten Tolstoy'un kendine mahsus bir mezhebi de var yani.
Yani kendi etrafında yaydığı bir mezhebi de var. Hatta şey yapıyor. Kilise onu aforoz ediyor. Ve çok ilginç, Dostoyevski aslında Tolstoy'dan çok az daha dindar bir adam. Tolstoy bayağı dindar bir adam. Yani böyle rahip gibi yaşayan bir adam. Bir manastır ehli gibi yaşayan bir adam. Aziz gibi bir herif yani hakikaten. Ama Dostoyevski tam bir kumarbaz, tam bir hokkabaz. Buna rağmen Dostoyevski'nin kitaplarında İncil atıfları daha fazladır. İyi bir Hristiyan böyle yapar mı Vasilyeviç falan filan. Tolstoy o kadar göze sokmaz işi yani. Tolstoy'da derin, böyle daha derin deruni manalarıyla bir dindarlık formatı var yani. Çünkü Tolstoy sindirmiş bir adam. Bazı şeyleri sindirmiş bir adam. Bir Arap önermiştiniz bana da onu kaçırdım ben ya bir.